Geçtiğimiz günlerde Tele bir çalışanlarının büyük bir bölümü kayyum kararının ardından istifa etmişti. Tele bir çalışanlarının nerede ne şekilde ekranda olacakları merak konusuydu. C H P Genel Başkanı Özgür Özel yeni bir kanal hazırlığını duyurmuştu ama yeni bir televizyon kanalı kurulmadı. Bir YouTube kanalı kuruldu. Aynı zamanda da bir internet haber sitesi açıldı. Eski Tele bir çalışanları Tele iki Haber adıyla yola çıktılar. Kısa sürede otuz bine yaklaşan abone topladılar. Sosyal medya hesaplarına baktığımız zaman da ise şimdiden on bini geçtiklerini görüyoruz. Yani internet üzerinden yayın yapacak bir kanal aynı zamanda da bir haber sitesi olarak, internet gazetesi olarak yollarına devam edecekler. İsmini de Tele iki Haber koymuşlar. Birebir Tele bir'den istifa eden ekibin büyük bir bölümü Tele iki Haber adresinde olacak. Bir süre sonra televizyon kanalına dönüşür mü bilmiyoruz. Biliyorsunuz geçmişte internet haber sitesi olup da televizyon kanalı olan birçok yer var. Örneğin Habertürk bir zamanlar internet sitesiydi. Sonrasında televizyon kanalı olmuştu. Bir bakmışsınız Tele iki Haber'de bir gün televizyon kanalı olmuş. Ama şimdilik YouTube üzerinden yayın yapacaklar. Tele iki adıyla da hizmet verecekler.